Konseri vardı. Bu anlamda Konservatuvar Şube Müdürlüğümüze bir güçlü alkış alabilir miyiz?
Cumhuriyeti'ndeki kadınlar seçme ve seçilme hakkını kullanıyordu. Artık durdurulamaz yürüyüşümüz başladı.
Sayın Bakanım, çok değerli Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, çok değerli milletvekili arkadaşım, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve kıymetli hanımefendi, bugün malumunuz Dünya sekiz Mart Kadınlar Günü, sadece bugünün değil, her günümüzün kahramanı siz kıymetli hanımefendileri ben de sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu coşkunuz için çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten bize ayrı bir enerji, ayrı bir teşvik, çalışmamız için daha hızlı ve daha ileriye koşmak için bizim için çok önemli bir atmosferi ve güzel bir enerjiyi bizlere veriyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi sekiz Mart gününün kutlanması belki batılı ülkelerden yavaş yavaş tüm dünyaya yayılsa da aslında bunun kökeninde bizim örfümüz, bizim ananemiz, bizim kültürümüz hem inanç anlamında hem kültürümüz anlamında çok eskilere gittiğimiz zaman bizim örfümüzde de geleneğimizde de kadının değeri çok çok önemlidir. Aileyi idame ettiren, ayakta tutan en önemli unsurlardan bir tanesi siz kadınlarsınız. Bugün yalnızca kadının çalışma emeği, gücü belki çalıştığı kurum ve kuruluşlarda, o plazalarda ölçülebilir. Ama bu doğru değil. Aslında kadınımız tarlada da çalışan, evde de çocuklarına bakan, aynı zamanda her bir erkeğin ve her bir ferdin evden çıkarken dahi yaptığı dualarda saklı olan kadınlarımız her anlamda üretkendir, her anlamda çalışkandır. Bizler önümüze gelen bir tas çorbada da, kullandığımız her pusuladaki oyda da ve her kilimin dokunmasında da kadının emeğini çok yakından müşahede ediyor, görüyoruz. Ve biz bunlardan dolayı bütün kadınlarımıza müteşekkiriz.
Bununla birlikte kadının hak ettiği yer aslında sadece sekiz Mart, sadece bir günden ibaret değil, her günümüzde gerek kadınımızın, gerekse bireysel olarak insanımızın kıymetini bilmek, onu yüceltmek aslında en önemli görevlerimizden bir tanesidir. Bu bilinçten hareketle kadının bu topraklardaki gücünü arttırmalıyız. Kadını daha aktif, daha güçlü, çünkü kadını güçlendirdiğiniz zaman aileyi güçlendiriyorsunuz, toplumu güçlendiriyorsunuz, insanımızı güçlendiriyorsunuz. O yüzden inşallah geleceğimizi inşa ederken kadınlarımıza verdiğimiz önemi her geçen gün arttırmalıyız. Akademik, akademik hayattan siyasete, yine aynı şekilde kamudan özel sektöre kadar kadınlarımızın her alanda daha aktif, daha iyi noktada gelmesinde sizlerle birlikte çalışmaya hazırız ve bu payınızı büyütmek için elimizden gelen tüm çabayı göstereceğiz. Kadınlar sadece çalışan değil, aynı zamanda tasarlayan, dizayn eden ve aynı zamanda karar verme noktalarında da olması gerekiyor. Çünkü siyasetten sanata, ticaretten yatırıma, tüm bu alanlarda kadınların yönetme kabiliyeti, onların sezgileri, onların hassasiyetleriyle alakalı tüm unsurlarda bizim önümüzü açacağından eminiz. İnanıyoruz ki küresel sorunların çözümünde de, ülkemizin sorunlarının çözümünde de kadınların payının artması bütün toplumumuzu ilgilendiren ve bütün toplumumuzun refah noktasında bizlere çok iyi gelecek önemli hususlardan bir tanesidir. Tabii biliyorsunuz bugün AK Parti Türkiye'nin en büyük kadın hareketinin de lideridir, öncüsüdür. Biz AK kadrolarla beraber, gençlik kollarımızla, kadın kollarımızla ilerlerken Sayın Cumhurbaşkanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde onun kırk yılı aşan siyasi hayatında her döneminde yanında kadınlar oldu, kadın teşkilatlarımız oldu, onların gücü, emeği oldu. O yüzden inşallah sizlerle bizler daha güçlüyüz. AK Partimiz sizlerle çok daha etkin, çok daha çalışkan ve çok daha üretken olacaktır. Sayın konuşmacılar az önce çok değerli başkanım da dile getirdi. Ee, yarın Sayın Cumhurbaşkanımız geliyor. İnşallah çok güçlü bir kalabalıkla onu karşılayacağız ve otuz bir Mart seçimlerine kadar gece gündüz demeden sizlerle beraber omuz omuza bütün kapıları çalmaya hazırız. Ben de bir kardeşiniz olarak, bir vekiliniz olarak elimden geldiği kadar sizlerle beraber tüm programlarda olmaya hazırım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sadece bugün değil, her gününüz bu şekilde olsun. Gününüz kutlu olsun. Sevgilerimle, saygılarımla Allah'a emanet olun.